Herkese selam Clio dört sever arkadaşlarım. Bugün kankimin yanına geldim. Ona ledli far takmıştık. Yalnız bu sağ taraf buğu yapmıştı. Onda bir deney yaptım arkadaşlar. Buradan bir delik açmıştım. Şimdi arkadaşlar denemek amaçlı şuradan bir tane delik açmıştım buna. Şuradan bir tane deliği var bunun arkadaşlar. Şu an tam gözükmüyor ama şurada bir delik var. İşe yaramış gözüküyor ki bu komple gitmiş. Bir daha da buğu yaptı mı? Bir daha da yapmamış diyor. Yalnız bu far sağlamdı. <laughs> Buna göz değdirmiş. Buna göz değdirmiş. Yani bu far bu yapmış. Normalde yapmıyordu bu far. Buna da bir delik deleceğiz bakalım. Eğer o delikler işe yarıyorsa bundan sonra hani buğulu ledli Clio dört farlarda bu işe yararsa bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Geçen gün de benim aldı. Hava çok soğuktu. Eksi üç derece falandı. Bu intihal de buradan buğu yaptı ama ben pek takmıyorum ya bu olayına. Geçiyor yani. Önemli olan çok su olmasın. Yani şöyle yağmur yağmur damlacıklar şeklinde su olmaması önemli. Yani bu mesela bakın bayağı da bir damlacık dolmuş yani. Bu artık su almış. Onu deleceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar buradan deleceğim. Bunu deleceğim buradan ve bu bir daha da bu yapmayacak eminim.
Evet, delme işlemine başlıyoruz.
Başlayalım. Tamam. Bir tane delik açtım. O deliği de arkadaşlara gösterelim şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şuradan bir tane gövdeyi deldim arkadaşlar. Bence bu farda yapmayacaktır. Çünkü ben bunun deneyini yaptım arkadaşlar. Yani kapatması kolay zaten. Yani bir tane bir parçayla, bir plastik parçayla kapatılabilir. Tamam, ondan sonra bence yüksek ihtimalle bu, bu olayını yapmayacak. Ama bu farların kaderinde bu var. Yani bunlar iyi havalandırması olmadığı için maalesef ufak bir contanın eskimesinde, ufak bir ayağın kırılmasında e, bu alıyor. Umarım bundan sonra olmaz dostum. Yani far bu alınca da biraz tabii kötü duruyor. Görüntü olarak kötü duruyor. Zamanla da beyin oksitlenmesine sebep oluyor ve farın e, ışığının gidip gelmesinden sonrasında da e, hiç ilgilenmediğinizde de beyni yakmasına sebep oluyor arkadaşlar. Beyin değişimi pahalı. O yüzden böyle bir taktik yaptık bakalım. Onda da bence işe yarayacaktır. Yaramasa bile hemen bir delik, onu hemen kapatırız oradan. Hayırlı uğurlu olsun kankimize. Evet, Clio dört ledli farlarımız ve Paris araçlara özel üretim Paris İntihal farlarımız. İkisi de güzel. Aydınlatma olarak ledli farlar biraz daha sağ taraftaki kırmızı araçtaki biraz daha önde. Sol taraftaki aydınlatma ama görsel olarak da sol taraftaki biraz daha bana göre önde duruyor arkadaşlar. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum. Şöyle de çekeyim.